Değerli ziyaretçilerim, Rusça padej konuya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ücretsiz Rusça ders videolarımı takip için tıklayarak Katerina Hoca YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Rusça padej konusu kafa karıştıran bir konusudur. Acaba neden biz padejleri öğreniyoruz? Çünkü padejleri bize yardım ediyorlar. Ne için biliyor musunuz? Güzel sözcükler söylemek için, güzel Rusça cümle söylemek için, sözcükleri birbirine bağlamak için, tamam mı? Soru sormak, bu sorunun cevapları anlamak, bilmek, padejleri bize yardım ediyorlar. Rusça'da altı tane padejler var. Именительный, родительный, дательный, винительный, творительный, предложный. Altı tane önemli padejler var. Türkçe anlamından şöyle var. Yalın hali, in hali, e hali, i hali, ile hali, de hali. Bütün Rusça padejlerde sinyal kelimeler var. Yani sinyal kelimeler derken yani kelime ya da soru hangiyle siz kendi kontrol edebilirsiniz. Bakın, именительный падеж, yalın hali hangi soru sorabilirsiniz? Кто, что. Değil mi yani? Kim ya da ne? Mesela это дом. Это книга. Книга, дом. Родительный падеж, in hali hangi soruyla kontrol edebilirsiniz? Кого, чего. Yani kimin ya da neyin soru sor, sorduğu zaman kesinlikle hiç düşünmeden родительный падеж e, kullanacaksınız. Родительный падеж arkadaşlar e, tabii ki ekleri var. Ekleri ne demek? E, isimin en son bu ekleri koymak zorundayız. Ve ne zaman biz bu родительный падеж kullan, kullanıyoruz? Şu sahiplik durumu. Mesela um, у кого есть книга? Kimin kitap var? У кого, değil mi? Kimin kitap var? У меня есть книга. Benim kitabım var. Başka родительный падеж ne zaman kullanabiliriz arkadaşlar? Ee, olumsuz bir şey söylemek istiyorsunuz. Yani yok bende, tamam mı? Yani bulun, e, bulunmama e, durumu. Mesela у меня нет брата.
У меня нет брата. Benim kardeşim, erkek kardeşim yok. Брат normalde eril cins ama родительный падеж yani in hali söylemek isterseniz родительного падежа ekleri e, söylemek lazım. Birazdan ben size tabeli paylaşacağım, родительный падеж ekleri göstereceğim. Başka родительный падеж ne zaman biz kullanıyoruz arkadaşlar? Bu e, употребление с числами ya da rakamlarla kullanım. Mesela сколько чего, değil mi? Сколько у тебя детей? У меня пятеро детей. Yani пятеро детей biz e, родительного падежа ekleri kullanmak lazım. Yani benim beş e, çocuk var. E, değil mi? İşte benim beş çocuk var. У меня пятеро детей. E, родительного падежа ekleri söyle, söyleyeceğiz. Başka родительный падеж ne zaman biz kullanıyoruz? Şey, nerelisin sorduğu zaman yani Rusça'da bu откуда ты? Я из России. Я из Украины. Я с Турции, например. Değil mi? Yani bakın e, siz Türkiye biliyorsunuz. Turция e, dişil cins değil mi? Ya bitiyor. A, ya bu e, isimleri e, dişil cins kesinlikle. Ama родительный падеж söylemek istiyorsunuz. Nerelisin? Türkiye'den geliyorum değil mi? E, o zaman Rusça'da da aynen söylemek lazım. Я из Турции. Yani buradan koru, şey, kural geçiyor değil mi? Eril cins родительном падеже yani in haliden hangi ekleri oluyor? A. Değil mi? У меня нет брата. Брат eril cins. Родительном падеже А koyuyoruz. Dişil cins в родительном падеже hangi ekleri oluyor? İ, değil mi? Ya mesela Турция из Турции. Değil mi? Мама, у меня нет мамы. Дательный падеж yani e hali. Ee, tabii ki soru, kontrol kelime soru da var. Bu hangisi? Кому, чему sorabilirsiniz. Bakın Rusça e halini yöneten fiiller var. Ne gibi? Дарить, звонить, говорить, нравиться, показывать. İşte bu gibi kelimeler kesinlikle дательный падеж kullanmak ister.
Bakın örnekleri. Я звоню своей сестре. Ne oluyor? Normalde сестра kız kardeşim, değil mi? Ama burası biz сестра demiyoruz. Сестре, değil mi? En son E harfimiz var. Çünkü bu дательный падеж. Дательный падеж kullanmak istiyoruz. O zaman en son harfimiz dişil cinsinin E olacak. Eril cins olursa U olacak. Bakın örnek. Я звоню своему брату. Ben kendimi abiye arıyorum. Брат erkek kardeş. Брату erkek kardeşimi arıyorum. Sonra bakalım дательный падеж ne zaman kullanıyoruz biz? Hareket fiillerle beraber. Ne gibi? Идти, ехать mesela, değil mi? Kime gidiyorum ben? Я, я еду к тебе. Кому я еду? Я еду к тебе. Tamam mı? Ya da я поеду e, к нему. Kime ben gideceğim? Ona gideceğim. Я к нему поеду. Yaş söylemek istiyorsunuz. Kaç yaşındasın mesela söylemek istiyorsunuz. Kesinlikle дательный падеж kullanmak zorundayız. Mesela мне двадцать лет. Ему тридцать лет. Yani мне, ему, tamam mı? Дательный падеж kullanmak. Винительный падеж ya da i hali e, hangi kelimeyle kontrol edebiliriz? Кого, что. Değil mi? Yani kime, kimi, ne? Ben e, görüyorum mesela. Hangi e, fiilleri biz kullanıyoruz ve ne zaman bu винительный падеж yani i hali kullanıyoruz? Bakın geçişli fiillerle beraber. Ne gibi? Видеть ya da любить fiil e, ile beraber biz винительный падеж kullanacağız. Yani i hali kullanacağız. Örneklere bakalım. Я люблю тебя. Yani ben demiyorum я люблю ты, я люблю e, у тебя ya da я люблю e, твои, değil mi? Demiyorum. Я люблю тебя. Seni seviyorum, değil mi? İ hali yani винительный падеж e, kullanmak zorundayız. Haftanın günleri ile biz e, i hali de kullanıyoruz. Mesela çarşamba günü в среду, в пятницу, в понедельник. Onu lütfen unutmayalım. Творительный падеж arkadaşlar ile hali Türkçe'de. Biz e, bu soruyla kendi kontrol edebilirsiniz. Bakın kim, чем sorduğu zaman kesinlikle творительный падеж kullanmak zorundayız. Ne zaman biz творительный падеж kullanıyoruz? İlk olarak beraber anlamına geliyor. Yani kimle çay içiyorsun ya da kimle e, o gezmeye gidiyorsun.
С кем ты пьешь чай? Я пью чай с другом. С кем ты пойдешь гулять? Я пойду гулять с подругой. Ne var burada şu anda? Друг eril olduğu için творительного падежа ekleri om olacak. С другом. Tamam mı? Подруга dişil olduğu için творительного падежа ekleri с подругой. Oy en son e, yazmak zorundayız ve söylemek de zorundayız. İkinci olarak biz творительный падеж kullanıyoruz e, mevsimlerle ve e, gündüz vakitleri söylemek istersiniz. Творительный падеж kullanıyoruz. Bakın. Когда у тебя день рождения? У меня день рождения зимой. Yani зима demiyoruz, değil mi? Зимой. Творительный падеж kullanıyorum. Когда ты принимаешь душ? Я принимаю душ вечером. Ya da когда ты пьешь кофе? Я пью кофе утром. Утром. Gündüz vakit için творительный падеж kullanıyorum. Зимой. Mevsim değil mi? Ee, olduğu için yani e, mevsim vakitleri söylüyorum, tamam mı? Творительный падеж kullanıyorum. Evet. Üçüncü e, kez ne zaman biz творительный падеж kullanıyoruz ki ve meslekleri söylemek için, yani meslek ilgili söylemek için, yani sen ne iş yapıyorsun, tamam mı? Sen ne ile uğraşıyorsun sorduğu zaman kesinlikle творительный падеж kullanmak zorundayız. Bakın. Кем ты работаешь? Я работаю продавцом. Ya da я работаю учителем. Burada da творительного падежа ekleri zorundayız yazmak. Предложный падеж Rusça'da, Türkçe'de D hali demektir. Ve e, bu soruyla о ком, о чем kendi kontrol edebilirsiniz. Ne zaman предложный падеж kullanıyoruz? Hemen söylüyorum. İlk olarak aylarla beraber. Когда твой день рождения? Мой день рождения в апреле. Aprel ay olduğu için ne zamandır, değil mi? В апреле. Burada, burada da e, D halinden son ekleri var. Предложном падеже o e, çok basit çünkü bütün cinsler eril, cins, nötr предложном падеже son ekleri e. Bu basittir bence. Evet, aylarla beraber ikinci olarak araçla beraber, yani neyle gidiyorsun sen mesela okula?
Я еду на машине. Я еду на мотоцикле. Я лечу в Анталию на самолете. Tamam mı? На kullanıyoruz. Onu lütfen unutmayalım. Araçla beraber biz на edat kullanıyoruz ve bu edat предложный padejle ilgili son ekleri koyacaksınız. Ve üçüncü olarak biz предложный падеж kullanıyoruz. Yani de hali kullanıyoruz. Yani bulunma durumunda. Tamam mı? Yani içinde ya da üstünde soru sormak istiyorsunuz. Предложный падеж kullanacağız. Bakın. Где твоя сумка? Твоя сумка на столе. На üstünde. На столе. Стол eril cins. Предложном падеже на столе en son e harf koyuyoruz. Tamam mı? Где твой телефон? Мой телефон в сумке. В сумке. В içinde. Сумка e, dişil cins. В сумке en son harf E olacak. Çünkü предложный падеж yani D hali. Padejlerin soruları ve tekil isimlerin çekim sönekleri bu tabellede verildim. Burada izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz hangi sönekleri, hangi çekimleri, hangi padejlere ait, hangi sorular biz soruyoruz padeje. Burası ayrı bir tabelledir. Burada lütfen ezberleme, ezberlemek zorundasınız. Çünkü güzel söylemek Rusça cümle istiyorsunuz. Bu çekimleri önceki ezberleyin ve güzel güzel Rusça cümle söyleyin.